Ay, ay. Arkadaşlar bu videoyu böyle paylaşmak istedim. Hala üstüm giyinik. Burada Atakan bana 2-3 tane iş pasladı. Allah razı olsun, sahipsiz bırakmıyor. Onun da askere gitme süresinin az bir vakti kaldı. Ama bazı işler yok emeklisin, yok yaşın şu, yok işte gözünün üstünde kaşın var. Bir türlü denk getiremedim ama getireceğiz. Mecburuz. Çalışmadan olmuyor. Bu ülke şartlarında hani emeklinin aldığı para belli. Yetmez yani. Söyleyecek aslında çok şeyim var. Ama bir de biliyorsunuz ben mimliyim. Dilimin kemiği yok. Coşuyorum. Coştuğum zaman da sonrasında ne olacak bu belli. Ama coşmadan önce şuradan bir Nuri ve onun yakın dostları size de buradan bir selam göndereyim. Şimdi arkadaşlar birkaç gündür üzüldüğüm bir konu var. Bu depremde biliyorsunuz ülkemizde çok büyük bir deprem olduydu. Bu depremde annesini kaybetmesine rağmen, bunun bilgisi ona ulaşmasına rağmen bu enkazların altında daha kurtarılması gereken çok insan var diyen Nasuh Mahruki birkaç gündür biliyorsunuz gözetim altına alındı. Yani üzücü bir şey. Yani el üstünde tutmamız gereken bir insan şu an gözetim altında. Bir de bu aralar kreşlerin kapatılması söz konusu oldu. Hani şuradan da şu anlam mı çıkıyor? Kadınlar çalışmasın, ötekileştirilsin, evde çocuk baksın, toplumdan soyutlansın mı çıkıyor? Bunu anlayamıyorum. Yani bu ülke sizlerin ellerinde yükselecektir demiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk kadınlar için. Kurtuluş Savaşı'mızda bile cepheye top mermi taşımıştır kadınlar. Çok büyük bir kadın hakları savunucusu değilim. Vakti zamanında ben de etrafımdaki kadınların değerini bilmediğim yanlış cümle olur. Yaptığım hönkhönklüklerden kalplerini çok kırdım. Şu an Annem yanımda değil. Bazı arkadaşlar şey yazmışlar bazı eski yorumlara. İçmeye sıçmaya para buluyorsun, anneni yanına alsana. Arkadaşlar, annemin sağlık sorunu olduğu için rehabilitasyon merkezinde. Benim kararım zevki bir kararım değil. Zaten ben bakın şu ara alkol yok bende. Kahveye takılıyorum. Niye? Bende ciddi anlamda sıkıntı var. Hatta 2 gündür falan yatıyordum arkadaşlar. Şu bölge sol tarafım kolum da dahil olduğu gibi ağrıyordu. Ve göğsümde sürekli böyle bir bıçaklanıyormuşum gibi bir ağrı vardı. Ulan dedim herhalde gideceğiz. Şimdi aklıma geldi işte, dışarıdan geldim. Bari dedim bir video paylaşayım. Ha, ölürüz kalırız. Pamuğu tıkarlar. Bizimkini pamuk da kurtarmaz. Bizimkine üstü bir ya da silikon sıkmaları lazım. Olur da ops diye kalkarız yerimizde. Millet şaşırmasın. Emin olsunlar öldüğümden yani. Benim zihniyetim şu arkadaşlar. Ben öldükten sonra çeşmelerden kan akmış. Gılırımda mı, umurumda mı? Bana ne? Ama işte demin oraya gel, onu söyleyecektim. Ben etrafımdaki değer verdiğim, sevdiğim insanları bundan dolayı üzdüm. O da benim odunluğum. Şimdi bak tırım tırım mumla arıyorum. Bak burada yatıyorum. Şurada masa var. Yemek yiyorum. Ben günlerdir sıcak yemek yemiyorum. Diyebilirsiniz ulan ipne, müptezel. Senin problemin, bize ne? İçinizde gurbette bu ortamlarda, bu şartlarda yaşayanlar da vardır. Yaşamış olanlar da, yaşayacak olanlar da. Ama benim avantajım neydi arkadaşlar? Ben bir iki seneye kadar anacığımla yan yanaydım. Bir anda kafamın üstünden, yanımdan, benden uzaklaşınca sudan çıkmış balığa döndüm ben. Yani bu salaklaşmam bu sebepten. Ben bunu inkar edemem. Kabul ediyorum yani. Neyse arkadaşlar, ananızın, karınızın, bacınızın kıymetini bilin. Dediğim gibi çok büyük bir kadın hakları savunucusu olmasam da sonradan da olsa dank etti. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.